Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğum bir Apple AirTag'in kutu açılış ve inceleme videosunu çekeceğiz. Ee, açıkçası sorarsanız böyle bir şeye neden ihtiyaç duydun diye. Aslında ilk çıktığı zamanlar alma niyetim yoktu ama malum motor hırsızlıkları vesaire olduğu için bunu motoruma koymayı düşündüm ve o yüzden sipariş verdim. İlk defa alıyorum bu ürünü açıkçası. Almışken de sizlerle birlikte incelemesini yapalım dedim. Bakalım şimdi yavaştan başlayalım kutu açılımına. Şurada bir tane yeşil şey var. Açma yeri. Buradan çekiyorum. Evet, çektik. Şimdi şurayı da açtık. Kutuyla bir işimiz kalmadı. Şöyle bir kullanım kılavuzu çıktı. Garanti belgesi vesaire. Bunu da koyuyoruz kenara. Ürün bu. Şimdi bunu da bir açalım şöyle. Evet, çok minnak bir şey. Çok küçük. Cidden videolarda göründüğü kadar hani bir lira boyutunda falandır herhalde. Hatta onu da şimdi getireyim. bir liraya getireyim. bir lira kadar var mı? Onu da görmüş oluruz. Başka bir şey de çıkmadı içinden. Cidden bir liradan çok az bir şey büyük. Şöyle göstereyim size de. Aradaki boyutu anlayın. bir liradan çok az büyük. Kalınlık olarak da böyle. Şöyle göstereyim bir de. bir liradan çok az büyük. Gayet güzel, tatlı bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Bunu buradan çıkartıyoruz. Şu şekilde. Şurada şeyi var, pimi var. Bu pimi çektiğiniz zaman pil devreye giriyor ve AirTag çalışmaya başlıyor. Ama şimdilik bunu açmayacağım. Ee, lazım olduğu zaman açacağım. O yüzden size göstermek istedim nasıl oluyor vesaire diye. Bunu geri kapatalım aynı şekilde. Ürünümüz bu kadardı arkadaşlar. Yani ihtiyacı olan arkadaşlar varsa ürün linkini açıklama kısmına koyarım. Gayet tatlı, hoş bir cihaz. İşte evcil hayvanınız varsa, kediniz, köpeğiniz vesaire, bunun kılıfları da var. Kılıfların içine koyup tasmasına takıp e, hayvanınızı nereye gittiğini vesaire e, takip edebilirsiniz. En azından kaybolmasını engelleyebilirsiniz. Bulmanız da çok kolaylık sağlayacağını düşünüyorum bu cihazın.
Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız. Yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.